Haydi şerbet mandalina. Şerbet mandalina gel abla.
Umut. Akşam neredeydin sen? Akşam orada mıydın? Görmedim mi ben seni?
Haydi abi haydi. Haydi buyurun abi. Haydi şerbet mandalina.
Güzel mi lan mandalina? Güzel mandalina. <laughs>
Haydi abi haydi haydi haydi. Haydi ablam haydi. Haydi şerbet mandalina.
Hanımı çekerim biraz sonra.
Buyur abla buyurun. Haydi abim haydi.
İleride bakacağız.
Dur.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Sadık Hocam hoş geldin. Nasılsın?
Bak Bekir abi nasıl müşteriye nasıl davranıyor bak.
Ha. Nasıl gidiyor? İyi.
İyi. Allah'a şükür, sen nasılsın?
İyiyiz vallahi şükür sağ ol.
Bal satışları iyi mi? Bal bal.
İyi.
Satışlar iyi mi bal satışları?
İyi iyi, Allah razı olsun, iyi. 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 Bundan sonra soğukta daha güzel olur.
Öyle mi?
Kolay gelsin Sadık Hocam.
Dur.
Fış fış şeyler.
<laughs>
Sadık hocam çay içeceğim.
Sadık hocam nasılsın? Maşallah.
Çay söyle çay.
Çay kahveci.
Bak çayı Bekir abiden içeceğiz. Hiç çay söylemiyor.
Haydi oğlum.
<laughs>
Boş ver, Bekir'den yağ çıkmaz.
Hocam şu kaliteye bak be, bak kaliteye kaliteye.
Dur yakından çekeyim dur.
Oranın dediğine bakma sen.
Bak dur.
Bak.
Evet.
10 numara karnı bağırım. Demirci'de tek numara hocam.
Vallahi.
Evet bak buraya bak. Hep kendi üretim.
Yapıyor bak bak. Bak.
Üretime devam, üretime.
Maşallah diyene bedava.
Aynen.
Öyle deme oğlum, o zaman mal getiremezsin burada.
Benim mi o? Oraya koyuyor. <laughs>
Hayır olmuyor. Hocam abi de öyle olmuyor ya.
Haydi buyurun.
Hadi paramı doğal ballara.
Burası pazar yeri kardeşim. Burası satış yeri. Burada yemen yeri değil.
Gördüm hocam bir bandırmıyor bile yani. Şey hani bir parmak almasan baldan aldırmıyor.
Bandırmam. Burası pazar yeri değil mi hocam?
Aynen.
Ben komşu hakkı var burada bak dibimdeyim.
Alacağın parayı ve basacağın parayı alacaksın yiyeceksin.
Bir parmak yalatmadı baldan.
<laughs>
<laughs>
Enver'e kavanoz kavanoz atıyor. İstese yine atar.
Siz motor tekerle yaptınız. Haydi buyurun. Hocam traktör aldı, onun kuyruğunu bile doğrultmadı. Bir çay söylemedi vallahi.
Aynen bir söyle. Söyleyem söyleyem dur.
Bir çay söylemedi, öyle demiyor.
Çay değil yemek yemek.
Ha, öyle demiyor.
Tamam.
O elde yemesini çok seviyor.
Aynen.
Haydi bakalım.